Anne kız, ne güzel araba sürdüm gördün mü? <laughs>
Gördüm minik kuş, gördüm.
Ne güzel değil mi?
Kendine çay koy hadi.
Tamam.
Ben sana demedim mi zeki kızsın diye? Yarım saatte kaptın işi.
Değil mi?
Abin iki aydır çalışıyor, öğrenemedi. Sahi nerede o Samim? <laughs>
Ay Zekeriya. Şişt, orada çocuk orada. Ama ayıp ettiniz yani oğlana ha. Yani erkek evlat dururken Sıdıka'nın nesine araba kullanmak?
Aa, niye öyle diyorsun kız anne? Ülkemiz böyle kurallara uyan, trafik güvenliğini ön planda tutan bir bayan şoför kazansa fena mı olur?
Sus Sıdıka. Aa, trafikteki can güvenliğinden önce aile saadeti gelir kız. Kalbi kırıldı işte çocuğun. Bana bak Zekeriya. Sen git bir oğlanın gönlünü al hadi. Hadi oğlum hadi.
Samim! Samim!
Sen git ya sen.
Samim! Gel oğlum buraya gel. Gel lan. Gel gel.
Ya gene mi rakı içiyorsun?
Karışma sen. Samim gel oğlum, surat asma gel. Gel otur da şöyle baba oğul karşılıklı birer kadeh rakı içelim seninle ha. Hadi gel.
Bak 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 yeter ama içtiğin ya Zekeriya ha. Ay bir de çocuğa içirecek. Uyuma sen ona evladım.
Lan sen sussana iki dakika. Hadi siz gidin dolaşın hadi. Ben oğlumla erkek erkeğe konuşacağım burada ikimiz. Hadi al oğlum. Hadi senize ya hadi.
Tamam tamam aman Zekeriya sen sinirlenme.
Hadi hadi yürü.
Gidiyoruz. Dur.
Anne kız.
Ne? Of!
Frisbee oynamaya gidelim mi?
Ne?
Frisbee.
Ne frisbisi Sıdıka? Saçmalama. İffetli iffetli yürüyeceğiz o kadar. Aa, sağa sola bakmak yok. Kafanı öne eğ. Yürü.
Böyle.
Marş marş. Hah.
Hı, Allah'ım şunlara bak ya. Allah. Hadi bakalım çak. Çak. Uzat uzat hadi. Heh.
Hadi Sıdıka çabuk ol kız. Geç kalacağız, baban kızar.
Aman tamam yürüyoruz işte anne. Üf.
Yürü. Aa! Kız ne olmuş bunlara? <laughs> Ay Zekeriya. Zekeriya. Şşt. Zekeriya. Uyansana be. Aa herife bak. Zekeriya uyan.
Ya boş ver anne ya.
Ay horul horul uyuyorlar, Allah kahretsin ya.
Boş ver anne ya. Uyandıramazsın. Vallahi top atsan uyanmazlar. Sızmışlar işte bak. Şişe de bitmiş.
Kız ne yapacağız peki? Nasıl gideceğiz biz? Akşam oluyor.
Aman çağırırız bir taksi, ne olacak ki? Hepten dağ başı değil ya burası, buluruz elbet. Hmm, sonra da babam ayılınca gelir alır arabayı.
Ay Allah seni kahretmesin. Kız şaşkın şaşkın konuşma. Ben gıcır gıcır arabayı burada mı bırakacağım dağ başında kurda kuşa yem olsun? Hı? Zekeriya!
İyi o zaman. Biz de kalalım hep beraber kurda kuşa yem olalım, tamam mı? Ya canından değerlemiş o araba anne ya. Bir geceliğine kalsın işte.
Kız bana bak, sen sür arabayı Sıdıka ha? Öğrendin nasıl olsa, yavaş yavaş gideriz.
Hah, buyurun bakalım. Kadın yarım saatlik trafik tecrübesi olan birine ailesine emanet ediyor ya. Yok abi. Bu zihniyet tabii ki batırır bu ülkeyi.
Bana bak Sıdıka, baban kendinden geçtiğine göre bu evin reisi ben sayılırım. Arabayı süreceksin o kadar.
Ama anne.
Anne deme bana. Ben babayım.
Hı. Peki baba. <laughs>
Aman Sıdıka dikkatli sür kızım. Vallahi acelemiz yok ha. Dikkat et yani. Bak sakın sürat yapma. Trafik kurallarını çiğneme.
Ha.
Sol şeridi gereksiz yere işgal etme.
Tamam.
Böyle hatalı sollama, eve gözyaşı yollama Sıdıka.
Hı.
Şoför amca dikkat, okula gidiyorum.
Ne diyorsun anne ya?
Aman Sıdıka, bildiğim bütün trafik kurallarını saydım çocuğum.
Anne ne trafiği, nereye bağlı? Allah'a emanet geçeceğiz işte. Ay, şoförsün dediler, vermediler.
Allah'a emanet mi? Ne?
Ne yazıldıysa olur. Hadi ya bismillah.
Safiye, kız biz akşam nasıl geldik eve? Kim sürdü arabayı?
Ah, ben aslında sana bir itirafta bulunacağım Zekeriya. Biliyor musun anacığım, ben Hoptirinam gezegenindenim. Hı? Sen sızıp kalınca arabayı böyle hop kucakladığım gibi sizi eve kadar getirdim. <laughs>
Ya bırak dalga geçmeyi de e, kim kullandı? Doğru dürüst cevap ver hadi.
Sıdıka!
Hı? Doğru mu söylüyor kız annen?
Evet baba.
Manyak mısın sen? Yarım saat otomobil kullandın diye kendini şoför mü zannediyorsun? Bir daha görmeyeyim arabanın yanında ha.
Ay ne bağırıyorsun kıza Zekeriya? Aa! Ay sen sızıp kaldın içip içip canım. Kızcağız ne yapsaydı? İyi yaptı işte.
Ee, tabii iyi yapmış da e, ama bir daha görmeyeyim bak.
Ha.
Tamam mı? Bir daha olmasın.
Aman Allah korusun, benim de öyle bir niyetim yoktu zaten. Annemin otoriter tavrı karşısında mecbur kaldım.
Ha.
Yani evimize kavuşmamızda onun payı benimkinden daha çoktur.
Hı. Ha.
Böyle tehlikeli anda kişilikli bir lider portresi çizdi.
Ha.
He?
Hmm, tabii ya. Ne sandın kızım? Annen Hoptrinom gezegeninden değil mi?
Abla.
<laughs> Sahi Safiye, bu Hoptrinom bizim kriptoritörün neresine düşüyor?
Aman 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 aman
Hı?
Aman hep söylerim.
aman.
Biz bu kainatın en tuhaf ailesiyiz diye. Bakın dediğime geldik. <laughs>
Kız uzaylı deme aileye.
Ha.
Ya da desin.
Ya da de istersen kız ha? <laughs> Sağ salim geldik eve be. Anasını satayım.
Hı.
Sıdıka'nın seyir defterine ek. Bugün hakikaten de seyir halindeydik günlük. İnanmayacaksın. Ben araba kullandım. Ya bu hareketimden ötürü kendimi kınıyorum elbette. Çünkü trafikle oyun olmaz. Ama babam fazla içince sarhoş sürücüyle acemi sürücü arasında bir tercih yapmak zorunda kaldık. Yine bahar geldi be günlük. Dışarıda misler gibi bir hava var. Ben çok dışarı çıkamıyorum ama bahar dışarıda. Bunu biliyorum. O da yetiyor. <laughs> Böyle havalarda aklı olan kendini yollara atar. Doğanın insanın tüm ibibikliklerine rağmen her seferinde baharla karşı koyup yeniden dirilmesi acayip bir şey. Ya şimdi nasıl anlatsam sana? Bahar dünyanın en güzel şeysi. Bıraksalar da beni bu güzel havalar mahvetsin.